Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sevgili 11. sınıflar, sizler için hazırlamış olduğum coğrafya dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularıyla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Umarım bu videodan sonra 100 alırsınız sevgili arkadaşlar. Ve videoya geçmeden evvel beğenip abone olursanız da çokça memnun olurum. Hadi bakalım videomuza, yazılıya başlayalım. İlk soruda ne diyor sevgili arkadaşlar? Grafiklerden yararlanarak Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımı hakkında çıkarımlarınızı yazınız. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın 1924'te %44 olan hizmet, %48 olan ne olur? Tarım olur. Çünkü 1924 yılında ne fazla? Tarım fazla. Tamam mı? Daha sonra 2023'e gelelim. Mavi olan nedir? Şu hizmet, %7 olan ne oldu? Tarım oldu. Geri kalan sarılar ne olur sevgili arkadaşlar? Bu da sanayi olur. Şimdi o zaman şöyle özetleyecek olursak sevgili arkadaşlar. Şöyle diyelim. Tarımın payı arkadaşlar. Tarımın payı giderek azalmış diyebilir miyiz? Evet, tarımın payı giderek azalmıştır. Hizmet ve sanayinin payı artmıştır. Bakın, hizmet ve sanayinin payı artmıştır. Yine şöyle diyebilirsiniz mesela 1924 yılında tarımda çalışan oranı daha fazladır. İşte o bölgede işte 2023'te ise hizmet ve sanayi daha fazladır diye şeklinde eklemeler yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu kadar da yapsanız yeterli gelir. Evet, devam edelim ikinci sorumuzdan. 2. En eski ekonomik faaliyetlerden biri olan tarım, ülkelerin gelişmiş düzeyi ne olursa olsun toplum hayatında önemli bir yere sahiptir. Evet. Ülkemizde tarımda verimli etkileyen etmenlerden 5 madde yazınız. Şimdi tarımda verimli etkileyen mesela ne verimli? Mesela sulama etkiler mi arkadaşlar? Tabii ki etkiler. İlaçlama etkiler mi? Etkiler. Yani zararlarla mücadele edeceksiniz. Gübreleme etkiler mi? Evet, etkiler sevgili arkadaşlar. Toprak bakımı etkiler mi? Evet, toprak bakımı etkiler. Artı mesela makine, tarımda makine kullanımı verimi evet etkiler. Makineleşme diyebiliriz. Tamam. Yani ülkemizde tarımsal verimli etkileyen etmenlerden 5 maddemiz bu. B'ye bakalım. B. Türkiye'de tarımda sulama ihtiyacı en çok olan iki bölge yazınız. Evet. En çok tarımda sulama ihtiyacı olan bölgemiz neresidir? Güneydoğu Anadolu arkadaşlar. Ki zaten bunun içinde yapıldı. GAP yapıldı. Yani Güney Anadolu Projesi yapıldı. 2 numara ise İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu içinde ne yapıldı? KOP dediğimiz yani Konya Ovası projesi yapıldı sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza geçelim.
Bu da tamamlandı. 3. Şimdi 3'te bize bir Türkiye haritası verilmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, Türkiye haritası ne diyor? Türkiye haritasında yer alan illerde yoğun olarak yetiştirilen tarım ürünleri yazınız. Şimdi şuraya diyeyim ki Edirne. Edirne. Şöyle şunları önce illeri yazalım. Ondan sonra ne olduklarını yazalım. Edirne, Aydın, Konya, Ordu ve Rize. Şimdi Edirne deyince akla gelecek şeylerden birisi neydir arkadaşlar? Hububat. Yani haftada en az 2-3 öğün yediğimiz pirinç. Tamam. Aydın deyince bir meyve aklınıza gelsin. Aydın deyince incir. Artı Aydın'da arkadaşlar şu bilgiyi de vereyim. Kestane de tarımı daha fazla yapılır. Yani Türkiye'de en fazla kestane tarımı Aydın'da yapılır. Konya. Zaten Konya dediğimiz zaman tahıl ambarıdır. Buğdayı yapıştır. Ordu. Ordu evet fındık üretiminde Türkiye'de ilk sırada yer alır sevgili arkadaşlar. Tabii daha sonra bunu Samsun takip eder. Yani Giresun üretim açısından biraz daha gerilerde. Rize ise nedir? Çay. Değil mi? Yani Rize'de çay yer alıyor. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzun da cevabı bu şekildeydi. Gelelim dördüncü sorumuza o zaman. Dörtte de yine bir Türkiye haritası var sevgili arkadaşlar. Şimdi Türkiye haritası ile ilgili. Yer kabuğunun şuradan şöyle. Yer kabuğunun derinliklerinde bulunan ekonomik değer taşıyan mineraller ne denilmiş? Madendir. Aşağıdaki Türkiye haritasında bir maden ülkemizde rezervinin en çok olduğu 3 farklı alan göstermiştir. Tamam. Haritada dağılışı gösterilen madeni yazınız. Bu maden adı nedir? Bakın Adana, Feke, Sivas, Divriği, Hasan Çelebi. Burada çıkıyor. Bu madenimizin adı nedir sevgili arkadaşlar? Demir madenidir. Tamam. Evet. Ülkemizin B'ye gelelim, B şıkkına. Ülkemizin en önemli yeraltı kaynaklarından biri olan bu maden hakkında kısaca bilgi veriniz. Şimdi kısa bilgi verecek olursak mesela bu maden nedir sevgili arkadaşlar? Demir çelik sanayisinin ham maddesidir diyebilir misiniz? Evet, ham maddesidir sevgili arkadaşlar. Ham maddesidir. Tamam. Sonra mesela otomotiv inşaat sanayisinde kullanılır. Otomotiv inşaat sanayisinde ne yapılır? Kullanılır. Yani demir geçmişten günümüze her zaman kullanımı var arkadaşlar. Önemli yani kılıç, kalkan yapımından tut işte demir çağı dediğimiz çağlarımızda var değil mi? Yok değil. Yani bir de ilk olarak Karabük, Ereğli ve İskenderun Demirçelik fabrikalarında da ne olur? İşlenir. Şunu da şöyle yazalım. İskenderun, Karabük, Ereğli, İskenderun, Karabük, Ereğli demir çelik fabrikalarında işlenir.
Tamam. Bunu da böylelikle yazmış olduk. Tamam sevgili arkadaşlar. Evet. Dördüncü sorumuz bu kadardı. Beşinci sorumuza geçelim sevgili arkadaşlar. Beş. Evet. Yenilenebilir enerji kaynaklarından 5 tanesini yazınız. Şimdi yenilenebilir ve yenilenemeyen enerji kaynaklarımız var. Şimdi yenilenebilir dediğimiz zaman nedir? Hemen güneş enerjisi. Yani aslında bunlar tükenmeyen kaynaklar diyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela su. Tamam, güneş, su. Sonra nedir? İşte jeotermal. Bakın jeotermal de sıcak su. Daha sonra ne işte rüzgar. Bunu söyleyebilirsiniz. Daha sonra dalga enerjisi var mesela. Bunu söyleyebilirsiniz. Ya da işte biyomas veya işte biyokütle ifadesini söyleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunlar nedir? Yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. Mesela ormanlar. Bak ormanlar da yenilenebilir. İşte ormanlar ve hayvanlar diye. Ha, mesela bunlar da aslında bir enerji kaynağı kategorisi içerisinde işte hayvanlar içerisinde. Tamam. Evet, devam edelim 6'ya. Aşağıdaki soruları yanıtlayın. Tamam. A. Ham petrolün işlendiği ve ürünlere dönüştürüldüğü petrol rafinelerinin bulundukları illeri yazınız. Şimdi o zaman şöyle işlendiği ürüne dönüştüğü petrol rafineri. Şöyle diyeyim ki önce Ali A petrol rafinerisi. Yani nerede olduğunu karşıladık. Batman petrol rafinerisi. İpraş petrol rafinerisi. Orta Anadolu petrol rafinerisi. Tamam. Bunların nerede olduklarını da siyahla göstereyim. Ala nerede sevgili arkadaşlar? Ala petrol rafinerisi İzmir'de. Hatta derler mesela Vladimir Putin'in Ali Ağa işte Petkim'de çalıştığını söyler ki KGB ajanı olarak çalışmıştır sevgili arkadaşlar. Batman petrol rafinerisi nerede? Batman'da. İpraş nerede arkadaşlar? İzmit'te. Ya da işte İzmit Kocaeli diyebilirsiniz buna. Hatta şöyle il dediği için Kocaeli diyelim. Orta Anadolu Petrol Rafinerisi neresi? Kırıkkale. Tamam. Şimdi bunların hepsini bakın şöyle bir bilgi. Bunların hepsini işleten bir kurum var arkadaşlar. Bunu kurmuş var diyor. Bunların hepsini kim işletir? Tüpraş işletir sevgili arkadaşlar. Tamam. Tüpraş işletir. Evet, B seçeneğine gelelim. B seçeneğinde bir sorumuzda ne var? Karabük ve Ereğli Demirçelik fabrikalarının kuruluş yerlerinin belirlenmesinde etkili olan faktörü gerekçeleriyle açıklayınız denilmiş. Şimdi arkadaşlar Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın orada bulunmasında ki en önemli sebep nedir? Mesela o bölgede ne var? Batı Karadeniz'de. Batı Karadeniz'de taş kömürü çıkarımı var. Tamam. O bölgede taş kömürü olduğu için taş kömürü çıkarımı yapıldığı için taş kömürü çıkarımı yapıldığı için enerji kaynağına yakın olarak kurulmuştur sevgili arkadaşlar. Enerji diyor. Enerji kaynağına yakın. Şurayı silelim. Enerji kaynağına yakın.
Ha, enerji kaynağını yakaladık. Şimdi mesela şöyle hemen A şey seçeneği arkadaşlar. Ha, şuradaki şeye geleyim. A seçeneğindekine gelin mesela. Ala mesela buradaki neden burada kuruluyor onu da yazalım arkadaşlar. Mesela bunun işte İzmir'de olmasının sebebi nedir? Ulaşım. Batman'da olmasının sebebi bunun nedir? Mesela ham madde. İbraş nedir? Ulaşım pazar diyebiliriz. Kırıkkale'nin olduğu yerde ulaşım pazar diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Tamam, bunlarla ilgili ek bilgi de vermiş oldum. Tamam. Evet, devam edelim. Yedinci sorudan. Şöyle yedinci soruya gelelim sevgili arkadaşlar. Ne var 7'de? Sanayi, farklı ham maddelerin ve yarı işlenmiş ürünlerin fabrikalarda işlenip kullanılabilir, imal edilmiş hale getirildiği faaliyetlerdir. Türkiye'de sanayi faaliyetlerinin dağılışını etkileyen başlıca faktörleri yazınız denilmiş arkadaşlar. Şimdi sanayide başlıca faktörlerde en önemli faktör nedir sevgili arkadaşlar? Ham maddedir. Tamam, sanayide dağılışın en önemli etkileyen faktör bu. Daha sonra nedir? Enerji kaynağı. Ya da enerji kaynağı diyebilirsiniz. Enerji kaynakları. Tamam mı? Tabii ki olmazsa olmaz ne var sevgili arkadaşlar? Para lazım. Yani biz buna ne diyoruz? Sermaye diyoruz. Yani şöyle sermaye parantez içerisinde para diyelim. İş gücü. Tabii biraz da ne var? Çalışacak insan var lazım. Türkiye'de iş gücü bakımından çok sıkıntı çekmiyoruz. Yine ulaşım önemli bir faktördür arkadaşlar. Ve tabii ki ürettiğiniz ürünlerin satışı için ne lazım? Bize bir pazar gerekli. Yani bu da Türkiye'de sanayi faaliyeti dağılışı etkileyen unsurlar, başlıca unsurlar arasında gösterilebilir. Yani 2, 4, 6 tane başlıca unsur yazabilirsiniz. Evet, gelelim 8. ve son sorumuza sevgili arkadaşlar. Şimdi 8'de sanayi sektörünün milli hasıladaki payıyla alakalı bir sorumuz varmış. Şimdi gayri safi milli hasıla içerisinde yıllar verilmiş arkadaşlar. 1925, 1950, 80, 2019 TÜİK verilerine göre sanayi gelirinin oranının sürekli artması ülke ekonomisini nasıl etki yapmıştır açıklayınız. Şimdi gayri safi milli hasıla içerisinde sürekli bir artış var mı? Bakın sevgili arkadaşlar. İşte 9.6'dan 113'e, 113'ten 21'e, daha sonra 27'ye. Şimdi şöyle diyelim. Cumhuriyet döneminden itibaren artış göstermiştir. Tamam. Şimdi artış göstermiş. Şöyle diyelim. Sanayi, şunu biraz şey yapayım. Evet. Sanayi gayri safi milli hasıla içinde arkadaşlar bunu söyleyebiliriz. Gayri safi milli hasıla içinde artış göstermesi. Tamam mı? Şimdi öyle bir şey cümle kurduk ya. Artış göstermesi. Bunu dolduralım. Artış göster.
Artış göstermiş. Ulaşım alanında bakın sevgili arkadaşlar, ulaşım, ticaret, yani ulaşım, ticaret ve istihdamı etkilemiş. Tamam, ve istihdamı etkileyerek ülkenin gelişmesine katkı sağlamıştır. Yani istihdamı etkileyerek ülke gelişimine ülke gelişimine katkı sağlamıştır. Yani bunu söyleyebiliriz. Katkı sağlamıştır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.